Paraya ihtiyacım var o zaman. Değil mi?
Evet.
Ben gittim, şu köşede bir matbaa var. Orada dedim bir miktar para basayım. Azıcık ya, böyle 5-10 bin lira.
Evet.
Aa, birisi de gelip beni ihbar etti. Kalpazanlıktan alıp götürdüler beni.
Evet. Ciddi de cezası var.
Çok ciddi bir cezası var. Müthiş bir cezası var ve toplum nezdinde de müthiş aşağılandırıyor. Aa, vay kalpazanlar, vay şerefsizler, dolandırıcılıklar. Peki Yunus Bey, bu bankaların yaptığı farklı bir şey mi?
Daha şiddetlisi.
Daha şiddetlisi.
Daha şiddetlisi.
Yani kalpazanlığın şiddetlisi, doğru mu?
Daha şiddetlisi çünkü bunlar aynı zamanda kanunen böyle yetkilendirilmiş. Yani insana yüreğini hoplatan nokta burası. Yani milletimin bunu fark etmesi lazım.
He, pardon, o zaman şöyle, şunu mu diyoruz Yunus Bey? Bir pejmürde şeklinde elinde silah olan eşkıya var.
Evet.
Bir de kravatlı kalemle, imzayla işi bitiren eşkıya var, öyle mi?
Harika bir tanımlama yaptınız. Aynen öyle.
Antalya bizim tarım ürünlerinin menbaıdır. Orada üretilen domates ve diğer ürünler, portakal vesaire, sırf para kısıt diye, sizin anlattığınız gibi para kısıt diye, halkın alım gücü yok diye oradan çöpe atılıyor.
Evet.
Fakat buradaki garibim halk buna ulaşamıyor. Çöpe çöpe kamyonlarca ürün, Allah'ın yarattığı gıdalar çöpe atılıyor.
Maalesef. Maalesef.
Fakat bu Merkez Bankası yüzünden, bu faiz politikası yüzünden halkın cebinde para olmadığı için, halk borçlandırılıp parası kanı emildiği için halk bunu alamıyor. O ürünler çöpe gidiyor. Gitmiyor mu?
İşte bu söylediğinizi biz buradaki iktisat döngüsü içerisinde israf olarak nitelendiriyoruz. Eğer halkın alım gücüm yoksa, yapılan üretimler rafta durursa ya da zamana kısıt olan ürünler üretilirse dediğiniz gibi onlar neye gider?
Evet.
Çöpe gider.
Çöpe gider.
Çünkü para faizle bu mekanizmayla belirli ellerde toplanıyor. Onların tüketeceği miktar ne kadardır? Lüks tüketimlere kayarlar.
Evet.
Zaten sen bunların önünü almak için vergi politikalarıyla çıkıyorsun. Yüksek vergiler getiriyorsun onlara. Böyle önü alınmaz ki bunun.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Sen bunun faizin başını, yılanın başını, başını keseceksin yılanın ya.
Kesinlikle.
Dolayısıyla Merkez Bankası bu noktada bu faizci mekanizmayı, borca dayalı para sistemini başlatıyor, devam ettiriyor ve bankalarda zulmün, yani bir ahtapot düşünün, o da onların kollarıdır.